Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır paçanga böreği hazırlayacağız. Tarifime iç malzemeleri hazırlamakla başlıyorum. Pastırmaları dilediğiniz uzunlukta kesebilirsiniz. Domatesleri küp küp doğruyorum. Ben bir de bir tane büyük boy közlenmiş biber kullandım konserveden. Onu da küp küp doğradım. Malzemeleri karıştırıyorum. Tarifimin yapımına başlıyorum. Biraz da kaşar peyniri rendeledim tarif için ve yapımına başladım. İç harçtan biraz ilave edip üzerine kaşar peyniri ekliyorum. Kenarlardan katlayarak saracağım. Yufkanın açılmaması için sadece uç kısmını suya buluyorum ve kapatıyorum. Paçanga böreğinin özelliği biraz daha kalın ve geniş olması ve iç harcının farklı olması. Kullandığım yufkalar bu arada ince olduğu için ve yufkaların bir an önce bitmesini istediğim için iki kat olacak şekilde katlayıp yuvarlıyorum. Bütün yufkalar ve iç harç bitene kadar bu şekilde devam ediyorum. Bu arada videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hatta benden yapmamı istediğiniz tarifleri de yorum kısmına yazabilirsiniz. Böreklerimiz hazır. Şimdi kızartmaya göndereceğiz. Geniş bir tavanın içerisine bolca sıvı yağ ekledim. Sıvı yağ kızdıktan sonra börekleri içerisine ekliyorum. Önlü arkalı kızartalım. Böreğimiz servise hazır. Aşırı lezzet içerir. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Gerçekten şahane bir tarif. Denemediyseniz mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.